Babalar kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. FM24 Denizlispor kariyerimiz, yükseliş kariyerimiz. Denizli Spor'umuzla Ziraat Türkiye Kupası'nda Kayserispor'la karşılaşacağız. Hemen ilk 11'imizi göstereyim. Bu maçı sizlerle paylaşacağım, göstereceğim yani. Maçın skorunu göstermek değil. Yani maç içinde neler oluyor direkt her şeyi göstereceğim. Çünkü yenersek yarı final çıkacağız. Kayserispor'da önemli bir rakip. Haydi maça. 7. dakika şimdi geliyor Kayserispor. Ön alanda baskımız var. Kendi kalelerini attılar. Şener Özbayraklı. Çok enteresan bir gol. Oo, çok ilk defa böyle bir şey gördüm FM24'te. Şener. Aha geliyoruz şimdi bir de. Aaron Sanchez'e foul yapıldı. Ben Arfa'nın oradan güzel etkili şutları vardır. Ben Arfa kalecide kaldı. İlk yarım bitmesinin son dakikalar. Korner kullanıldı. Bir vuruş gol, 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 gol. Stoperimiz Altman. Hava toplarında 17 üstünlüğü vardı. Hava topları 17 onun. Yani özelliği 17. <laughs> Attı golünü. Grim, Doh. Güzel geldik. Top dışarıda. Şimdi Kayserispor köşe vuruşu kullandı. Karol, Mametiyam, Mametiyam, Mametiyam. Attı golü. Çocuklar dayanın. Az kaldı. Çok az kaldı. 8 dakika uzatma verdi. El insaf be. Allah'ım yemeyelim de atalım. Atalım. Vur Duncan. Nereye vurdun oğlum ya? Kazanalım şu maçı ya. Çok istiyorum yarı finale gitmeyi. Şimdi Duncan'da kaldı. Düşürdüler. Doh. Doh'un vuruş top dışarıda. Allah'ım bitir bitir hocam bitir. Hocam bitir. Şimdi geldik. Eğibil Duncan. Duncan'ın ortası. Top geçmedi. Top yine bizde. Ama atağımızı sürdüremedik. Bitir hocam artık. O işte bu be. Yarı finaldeyiz. Kayseri'yi geçtik. Ummadık taş baş yarar. Helal olsun çocuklar. Vay be. <laughs> Dev takımların kabusu kilidimiz açıldı. Gerçekten be. Hiç beklenilmedik bir an. Abi. <laughs> Haberlere çıktık haberlere. Arkadaşlar <laughs> yarı finalde Beşiktaş'la eşleşmişiz. Yani Galatasaray da oynamamış maçını. Ama biz yarı finalde Beşiktaş'la oynayacağız. Güzel. Şöyle güzel. Beşiktaş yani <laughs> gerçekteki gibi oynuyorsa oyunda da Beşiktaş'ı da yenebiliriz. Sakatlıkları falan varsa yani o maç gününe kadar bir final ihtimalimiz var. Finale kadar çıkmışken niye kupayı almak nasip olmasın kardeşim? Oraya kadar gitmişiz. Hiç belli olmaz. Sürpriz bir şekilde kupaya uzanabiliriz finale. Yani gerçekten ümitlenmemek elde değil. Arnavutköy Belediyespor maçımıza geçelim. Oyuncularımız çok yorgun. Ufak bir rotasyon yapıp geliyorum.
Stoper ve defansif orta sahamızı değiştirdim. Shell de çok yorgundu ama yapacak bir şey yok, oynayacak. 20. dakikadayız. Giriyoruz ceza sahasına Grim'le. Grim. Dakika 21. Golümüzü bulduk. 1-0 öndeyiz. 44. dakika. Önde paslaşırken birden kırmızı kart çıktı. Çok enteresan pozisyon. Arnavutköy 10 kişi. Zaten gerideydiler. Bir de üstüne kırmızı kart. 49. dakika Shell. Doh Grim. Ben Arfa attı golü. Hatem Ben Arfa orkestra şefi. Geldi Denizlispor'a katkı sağlamaya devam ediyor. 66. dakika Arnavutköy oy. Saçma sapan yedik golü yine. 10 kişi takımdan da golü yedik. Şimdi biz yine geldik. Büyük Sayar, Eyvil kaleciden dönen topu sürağlara yolladı. Sonradan girdi, attı golünü. Kontradan hemen karşılık verdik Arnavutköy'e. Artık maçta son saniyeler. Hakem maçı bitirdi. 3-1 kazandık. Kastamonu Spor'la olan maçımız da geldi. Hemen hızlı bir şekilde kadroyu ayarlayayım, geliyorum. Takımımız hazır. Maç için gerekli konuşmayı yaptım takıma. Haydi bakalım. Farklı bir skorla yenelim diyeceğim ama yine bak <laughs> sıkıntı çıkarmasınlar. Bismillah. Şimdi yine geldi Kastamonu. Güzel paslarla girdiler. Gol olacağı belliydi zaten. Ben Arfa takımımızın yıldızı. Açacak ortayı, açtı ve gol. Kendi kalesine attı. Ama orada işin içinde Kelly de var. Olası şüpheli Kelly. Kelly'ye gelmeden kaleci oyuncu kendi kalesine atmış. Şimdi Kastamonu geliyor. Orta kafa gol görgülü. Gol diyalosuna sahip olan, sahne olan bu maçta ilk yarıda 3 gol var. Önde olan takım Kastamonu. Dakika 51 ikinci yarıda Kastamonu geldi hızlı bir şekilde. 3-1 oldu. Son bir atak şansımızı da değerlendiremedik. Hakem maçı bitirdi. Isparta 32 Spor'la maçımız. Bartu Elmaz'ımız sakat. Hemen çıkaralım onu. Bu şekilde kadromuz hazır. Maça 8 tane yedekle gidiyorum. Hayırlısı olsun. Şimdi taç atışı Shell kullandık. Hızlı bir şekilde Doh. Mükemmel bir gol Doh'tan. Sezonun ikinci golü.
Yani çok da skorer olmayan bir orta sahamız var ama gelişirse eğer gerçekten çok önemli yerlere gelecek. 25. dakika güzel paslarla geldik. Bir vuruş topu ağlarda atan Ben Arfa. Takımını sırtlamaya devam ediyor. Hatem Ben Arfa bu takımda ne kadar önemli olduğunu forma numarasından anlayabilirsiniz. 20 numara. Dakikalar 64. Taç atışını kullandık hızlı bir şekilde. Kelly. Her zamanki söylediğim gibi çok tehlikeli. Farkı 3'e çıkardı. Hakem korneri kullandıracak mı? Kullandırmadı. 3-0 güzel bir şekilde kazandık. Dakika 42. Güzel paslarla çıkamadık. Doh şimdi Kelly. Kaleciyi çalımladı, attı golü Kelly. Bu adam gerçekten çok tehlikeli olmaya başladı. Dar açıdan attı golünü. Şimdi yine gol geliyor. Tehlikeli bir atak Türk. Türk'ten hep yiyoruz bu golü. Yine yedik. Çok sıkıntılı bir dakikada eşitliği sağladılar. Rakip paslaşırken hakem maçı bitirdi. Beklemediğimiz bir puan kaybıydı. Ama moral bozmak yok, yolumuza devam edeceğiz. Erzincan Spor maçımız. Takımımız her zamanki gibi hazır. Dakika 6 Erzincan geliyor. Bir orta kafa gol. Adam sezonun ilk golünü bize attı. Yılmaz. Adı ne bilmiyorum. Her zamanki bizim hallerimiz işte. Şimdi biz geliyoruz. Aaron Sanchez, Ben Arfa, Kelly, Grim. Hemen cevabı verdik. Yapıştırdık golü. 26. dakika. Hızlı bir kontratak şansı. Top yine bizde kaldı. Javi Garcia. Boş kaleyi görünce orta sahadan vurdu resmen. Hemen değerlendirdi bu fırsatı. Javi Garcia 2-1 öndeyiz. 38. dakika. Javi Garcia sürdü topu. Ben Arfa. Ben varım bu takımda dedi. Hatem Ben Arfa. Grim, Aaron Sanchez, Aaron Sanchez, Kelly. Neler yapıyoruz neler. 1-0 geriye düştük. İlk yarıdan 3 farklı öne geçtik. İlk yarı skorumuz 4-1. Helal olsun takım. Aaron Sanchez güzel paslarla içeriye girdik. Doh. 5 oldu. Bizim takım durmaya niyeti yok. 5-1 öndeyiz. Doh'un harika golüyle. Korner atışı Erzincan Spor kullanıyor şimdi. Kaya içeri bir orta ve gol. Cansev. Ben bundan da gol yemiştim hatırlıyorum. Hep yediğimiz oyunculardan bir daha gol yiyoruz. 5-2. Ve 7 gollü maçta kazanan taraf biziz. Kaybeden çok şey kaybedecek. Kazanan kupanın bir ucundan tutacak. Bakalım bu Beşiktaş mı olacak, Denizlispor mu olacak? Takımımız bu şekilde hazır. Kupayı kaldırmak istiyoruz. Buraya kadar geldik. Bakalım Beşiktaş karşısında neler yapacağız. 21. dakika defansa paslaşıyoruz. Kaptırdık topu. Şimdi Beşiktaş'ın hata.
O hataları affetmezler ya. Çocuklar ne yaptınız? Chamberlain'in ortası. Gedson Fernandes. Harbiden de hala geliyorlar. Rebic de attı. Abi ilk yarıdan 3 attılar ya. Dakika 39 Aaron Sanchez. Güzel orta gol getirir. Gol. Attık golümüzü. Öyle çekilip defansımızı, oyunu soğutmuyoruz. Devam. Haydi bakalım. Dakika 49 Beşiktaş geliyor. Güzel paslarla <laughs> dalga geçer gibi gol attılar. Yine Beşiktaş geliyor. Aboubakar, Chamberlain 5 oldu. Şimdi Sür. Topu sürdü. Açtı ortayı ve gol. Neler yaptı Sür. Hiç olmazsa ezilmiyoruz. İki tane de gol bıraktık Beşiktaş ağlarına. Helal olsun Sür. Ve hakem son düdüğünü çaldı. 5-2 maçı kaybediyoruz. En azından ezilmedik. Ya tamam 5 tane gol yedik ama Beşiktaş'a da 2 tane salladık. Bu da bizim buralara kadar tesadüfen gelmediğimizi gösterir. Playoff'lara kalmaya garantiledik. Menemen, Iğdır ve biz. Üçümüz garantilemişiz. Ya büyük ihtimal Amedspor da garantiler bir maç sonra. Playoff'lardayız. Güzel. Arkadaşlar zaten playoff'a kalmamız garantilendiği için bundan sonraki lig maçlarını sadece skorlarını gösteririm. Onun dışında playoff maçlarını gösteririm bu bölümde size. Bu bölümde ligi bitiririz. Beşiktaş maçını da sonucunu gösteririm eğer yani farklı bir maç olursa sadece skorunu gösterir geçerim. Arkadaşlar maçta neler oluyor göstermeyecektim normalde ama evimizde <laughs> Beşiktaş'ı 3-1 yeniyoruz şu an. Bir gol daha atarsak maç uzatmalara gidecek. Saçmalığa bak. Durduk yere maçı ortak ettiler bizi ya. Şimdi Beşiktaş geliyor hızlı bir şekilde Aboubakar'la ortaya çevirdiler. Bizim final umutları yalan oldu ama bu dakikaya kadar 3-1 getirdik. Helal olsun takımımla gurur. Gerçekten aşırı şekilde gurur duyuyorum ya. Şimdi yine korner. Atan Ben Arfa. Büyük sayar. 4-2. Mükemmelsiniz be. Helal olsun oğlum. Şimdi 90 artı 4 Muleka. Muleka'nın çevirdiği topta. <laughs> Chamberlain. Yine 7 gollü bir maç. Yine kazanan biz değiliz. Beşiktaş'ı şu an 4-3 yeniyor olmak bile ne kadar güzel yapılandığımızın bir işareti. Beşiktaş'ı yendik diyebiliyoruz en azından. Yani buraya kadar gelmek gerçekten de onur, gurur veriyor.
Takımım seneye gümbür gümbür geliyor. Playoff'taki rakibimiz Kastamonuspor olacak. Kastamonuspor'la maçımız 22 Mayıs'ta. Hemen 22 Mayıs'a ışınlanalım. Diğer eşleşmeler de bu şekilde. Kastamonuspor'la maçımız da geldi. Takımımız tamamen hazır. Birkaç değişiklik yapayım. As takımımızı hazırladım. Maça geçiyorum. Kastamonuspor karşısında tek hedefimiz mutlak galibiyet. Garcia. Doh Ben Arfa Garcia. Attık golü. 1-0 öndeyiz. Şimdi güzel paslarla içeri girdik. Karamboloni Javi Garcia. Maçın yıldızlaşan adamı Javi Garcia takımını bir üst tura çıkaracak kafaya koymuş. Şimdi Sanchez. Sanchez'ten Kelly'e mükemmel bir pas. Allah'ım, golün güzelliğine bir bak. Kanattan Sanchez geldi. Bir pas Kelly'e. Kelly'e dokunmak kaldı. 3-0. Şimdi korner atışı kullanıyor Kastamonu. Bir orta, kafa ve gol yedik. 3-1. Şimdi Kastamonu geldi. Paslarla girdiler ve golü yedik kalemizde. Şer kendi kalesine attı. Gerçekten kendi kendimize ediyoruz. 60. dakika Kastamonu gelirken topu kaybetti. Şimdi Kelly. 76. dakika taç atışı kullanıldı. Ceza sahamızda tehlike, yedik golü yine. <laughs> 4-3. İnşallah bir gol daha yemeyiz. Maçı bu şekilde bitirelim. Alex topun gerisinde bir vuruş, top direkten döndü. Devamında Duncan, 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 Duncan. 5-3. Çok gol oluyor son zamanlarda maçlarımızda. Helal olsun Duncan. 90 artı 4. dakikadayız. Son bir atak şansı Kastamonu ama değerlendiremedi. Bir üst tura çıktık. Helal olsun takım. Bu takımla daha çok yerlere geleceğiz. PTT 1. Lig. Bekle bizi, biz geliyoruz. Biz Amed Sportif'le Van'la da Altınordu oynuyormuş. Kazananlar finalde denk gelecek. Bu maçı gerçekten çok kazanmak istiyoruz. Aşırı motiveyiz. Takım da bilenmiş durumda gerçekten. Takımımız hazır. Haydi maça. Dakika 7. Ahmet Sportif geldi. Kalecimiz Karakuş çıkardı ama defans kendi kalesine attı. Çeyrek final maçını 1-0 gerideyiz. Dakika 44. Javi Garcia, Green, Ben Arfa. Ben buradayım dedi. Attı golü. Denizlispor'un yıldız oyuncusu Hatem Ben Arfa.
86. dakika taç atışımız kullanıldı. Grim, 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 Grim. Son anlarda gelen golümüz. Grim'le. Allah'ım. 2-1 öndeyiz. İşte bu oğlum, işte bu lan. Bitirdi hakem. Allah'ım. Finaldeyiz. Finaldeyiz be. Gençler 2-1 yendik ama bu maçın bir de rövanşı varmış. Sıkıntı yok. O maçta da yeneceğiz. Haydi. Haydi. Malum maçın rövanşı geldi. Şöyle bir güzel, şöyle bir tatlı. Haydi bakalım. Geçelim üst tura. Haydi çocuklar. Bütün sene bunun için çabaladık. Bütün sene bunun için uğraştık. Bütün hüzünlerimiz, sevinçlerimiz bu maç içindi. Allah'ım penaltı verildi. Ahmet'e penaltı. Hadi kalecim be. Oh, kaçırdılar. İşte bu. Bunlar bir işaret oğlum. Geldi şimdi Ahmet. Güzel paslarla geldiler ama dışarı çıktı top. Açtık. Üst lige çıkmaya sonuna kadar hak ettik. Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı finale kadar çıktık dediğimde golü yedik. Acil toparlanmamız lazım, acil. Şimdi yine geliyorlar. Uy, Karakuş. Dakika 32. Yine geliyor Ahmet Sport. Tif attılar golü. Öne geçtiler. Dakikalar 49. Paslaşarak geldik. Bir vuruş ve top ağlarda. Yıldız oyuncumuz attı golü. Haydi diyor, haydi sevinmeyin. Daha öne geçeceğiz dedi. Aten Ben Arfa. Şimdi köşe vuruşu Ben Arfa. İyi orta gol getirir. Gol, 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 gol. Geri dönüyoruz. Altman'ın golü. Ben Arfa'nın ortası, Altman'ın golü. Öndeyiz. Haydi az sabır bitiyor. Finaldeyiz haydi. Azıcık dişinizi sıkın, finaldeyiz hadi. Dakika 89. Geldik. Çok güzel geldik ve top ağlarda, helal olsun be. Allah'ım şükürler olsun be. 2-0'dan 3-2'ye çevirdik bu maçı. Toplam skorlarda da 5-3 öndeyiz. Oh, hak ettiğimiz yere geliyoruz. Hak ettiğimiz yere. Şimdi Ahmet Sportif geldi, attılar golü. Son dakikalar. Yemeyelim başka gol. Maçı böyle bitirelim. Ve maç bitti. Finaldeyiz. Playoff'larda finaldeyiz. Haydi, haydi, haydi. Son bir şarkı daha istiyorum sizden çocuklar. Son bir şarkı. Oyuna kendimizi nasıl kaptırdıysak artık. Biz daha yarı finale çıkmışız ya. Finalde değilmişiz. <laughs> Iğdır'la yarı finalde oynayacağız. Arkadaşlar bunlar rövanşlı maçlar. İlk maç bu evimizde. Sonra deplasmana gideceğiz. Altman bayağı yorgun gözüküyor. Ama yapabileceğimiz inan ki hiçbir şey yok.
Böyle çıkacağız. Dakika 7 Iğdır geldi. Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. Yedik ya. Şimdi geliyoruz. Artık atalım ya. Yeter. Helal olsun işte bu ya, hadi. Bu dakikaya kadar bekledi ya takım. Haydi hadi takım. Ve hakem maçı bitirdi. Bir birlik eşitlik var. Bakalım ikinci maçta bizi neler bekliyor. Bu arada Ziraat Türkiye Kupası'nı Beşiktaş almış. En azından şöyle bir şey diyebiliriz kendi kendimize. Şampiyona kaybettik. <laughs> Böyle de kendimizi avutalım hadi. İkinci lig playoff maçında yarı finalinde Iğdır'la karşı karşıyayız ikinci maçta. Kadromuz bu şekilde hazır. Yorgun oyuncularımız var. Sakat oyuncularımız var. Hiçbir şey bahane etmiyoruz. 8 tane yedekle çıkıyoruz. Bu maçı alacağız. Haydi herkes inansın, herkes. İnanmayan sahaya çıkmasın. 65. dakika. Iğdır şimdi biz geldik. Gol Duncan. Ne yaptın öyle? Hiç beklenmedik anda. Birden Iğdır ataktayken geldik. Duncan gelişine vurdu. 1-0 öndeyiz. Serbest vuruş oldu. Yemeyelim. Ne olur yemeyelim ya. Of ya. Ulan yenilecek gol var, yenilmeyecek gol var ya. Yenir mi abi bu dakikada ya? Nasıl çıkacak şimdi bu gol? 111. dakikadayız. Güzel paslarla geldik. Bir vuruş topalarda Sür. Çok kritik anların adamı Sür. Uzatmalarda öne geçtik. Bu gol çıkar mı bilmiyorum Iğdır ağlarından. Bakalım göreceğiz nasıl sonuçlanacak bu maç. Abi finale yazdırdık adımızı. Adımızı finale yazdırdık. Çok şükür be. Şu günlere çok şükürler olsun ya Rabbim. Helal olsun Sür be. Altınordu ile oynayacağız finali. Buralara gelmek hiç kolay olmadı. Denizlispor'u aldığımızda çok kötü bir kadrosu vardı. Dedik, inandık. Biz dedik bu takımı bir üst tura çıkaracağız dedik. Sonraki hedefimiz dedik Süper Lig'e çıkarmak. Bu hedeflere ulaşabilmek için ilk adımımız, en büyük adımımız bu maç olacak. Bütün sezon kıvrandık. Ligi 3. ya da 4. sırada bitirdik. Altınordu'yla şimdi finalde eşleştik. Bak abi, yani büyük konuşmak istemiyorum. Bu maçı kazanmak zorundayız. Bu maçı bu kadroyla kazanacağız. Allah'ım da yüzümüze gülsün. Bu maçı alnımızın akıyla alalım çıkalım. Allah'ım yemeyelim, yemeyelim, yemeyelim. O kadar geldik, geldik, geldik. Bu golü yemeyelim. Yakışmadı. Biz nerelerden döndük? Bu koyar mı abi? Haydi. Haydi çocuklar haydi. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Aran Sanchez, işte bu Aran Sanchez. 1-1. Şimdi taç atışını kullanıyoruz. Güzel bir orta gol. 61. dakika gol Duncan.
İşte bu ulan, işte bu. 65. dakika. Şimdi geliyor Altınordu. Dikkatli olalım, yedik golü. Altman kendi kalesine yedi. Attı golü, attı kendi kalesine. 98. dakika. Çıkarmadık. İleride bastık. Gol! Duncan. Attı golü Duncan. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Bu golü çok aradık be. Bulduk sonunda. Uzaklaştırın gitsin haydi. Vur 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 gitsin. Vur gitsin oğlum. Üst lige çıkıyoruz lan. Üst lige çıkacağız hadi. Hadi lan. 3 dakika sonunda üst ligdeyiz. 1 dakika. 1 dakika kaldı. Bitir hocam. Hocam bitir. Çıkar bizi üst lige hocam. Hadi. Bitir. Bitsin artık. Bitsin çıkalım. Allah'ım işte bu kadar. Denizlispor'la ilk sezonda biz üst lige çıkmaya başardık. Çok şükür be. Çok şükür be. İşte bu kadar. Abi her yere yazın. Altın harflerle yazın. Denizlispor geri geliyor deyin. Süper Lig'in korkulu rüyası olmaya geliyoruz abi. Biz geliyoruz lan biz. Denizlispor geliyor. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Yükseldik. Gerisi yalan. İşte bu kadar. Başkan para ver. Başkan neredesin? Arkadaşlar biz ilk sezonumuzda üst tura çıkmayı başardık. Bu hepimizin başarısı. İzlediğiniz için, gerçekten ilgi gösterdiğiniz için Denizlispor kariyerini çok teşekkür ederim. Transfer önerileriniz varsa videonun altına yazın. Alabilirsek elimizden geldiğince alırız. Yaklaşık 1 milyon euro civarında bir bütçemiz olacak. Video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi bakın kendinize.